Fiyatlar şu andaki yani benzin mazota göre e, normal diyelim. Çünkü bunun tarlaya gidiyorsun, gübresi var, eşmesi var. Ondan sonra çiftçi getiriyor, satıyor. Oradan başkası alıyor, başkası. Buna göre bile bence çok ucuz. Yani gerçekten çok ucuz.
Vatandaş da memnun mu abi?
Vatandaş memnun değil. Ama satıcı, satıcı da memnun değil, üretici de memnun değil. Ama sebebini de bir türlü anlayamadım. Yani bir çözemiyorum. Yani elli senelik bir e, ekonomiyle uğraşan biri olarak bu işi çözemiyorum. Nasıl olduğunu, niye böyle bir bereketsizlik var? Bir acayip bir bereketsizlik var. Yani bereket yok. Satıcı memnun değil, üretici memnun değil, alıcı memnun değil. Böyle bir şey yok.
Yalan konuşma, millet geziyi diye de.
Anladın mı? Ama bakmayın onlara. Ben gerçeklerle konuşurum. Her zaman gerçek. İnşallah bir gün bir bereket gelir. Bir şeyler olur. Hayat normalleşir. Şu anda bereketsizlik var. Fiyatlar, e, domates, salatalık fiyatları e, normal. Fasulye düşmedi. Meyve fiyatları yağmurdan dolayı düşmedi. Eğer belki hava açsaydı, güneş olsaydı düşebilirdi ama şu anda e, düşmemesinin sebebi biraz da yağmurdan dolayı. Yani e, asgari ücretin artması bir etkisi olmadı. Ondan dolayı değil. Aşağı inmedi. Mesela çilek hiçbir zaman aşağı düşüremedik. Yani yerli çilek çıktı, daha pahalı alıyoruz.
Fiyatlar normal. Vatandaşa para veriyor, ne olur arkasından zam yapıyor. Bu vatandaş ondan memnun değil. Allah bir sene idare edeceğiz devleti, bir sene sonra da bakacağız ne olacak. Bir sene idare etmek lazım.
Ellerimiz yanıyor vallahi. Alıp yiyemiyoruz. Hepsi çok azıcık aldık aldık, hepsi çok acık. Ay, yüz, yüz elli mi yüz kırk mı verdim, ne verdim? Ha, çok azıcık, hepsi çok azıcık.
Şeyle kaşıkla alıyor kepçe mi? Ha bu kadar şey olur mu Allah'ım yarabbim? Millet vallahi intihar edecek ha.
Normalde bu zamana göre normal yani, iyi. İyi.
Ama ailesi çok olanlar zorlanıyor.
Çok iyi. İyidir, iyi, iyi. Her şeyi buluyorsun.
Emekli, şimdi evimizde var, bize yetiyor.
Altı ayda bir zam veriyor, her şeyi yapıyorlar. Daha ne yapacak?
Para yok, kuyumcularda izdiham yaşanıyor.
Buyurun.
Para yok diyorlar, gidin kuyumcuları çekin, izdiham yaşanıyor. Var, var kardeşim, var.
Pahalı.
Neler aldınız?
Bütçemize göre pahalı bir şeyler aldık ufak tefek. Vallahi ben İstanbul'da yaşıyorum. Buraya köye geldim.
Hı hı. Hoş geldiniz.
Ee, sağ olasın. Eşimden ben. Emekli eşim. Ben ev hanımı. Yani durum böyle. Eltim'den geldik. Para yok ki. Para olursa harcayacağız fazla. Yok çünkü bütçe yeterli.
Market market dolaşıyoruz. Her taraf berbat. Çok kötü. İstiyorsun ki neresi uygun oraya koşayım, bakayım oradan oraya gitsin, orada daha beter, bu yanı daha beter. Demek ki millet onu seçti, tercih.
Memnun değil fiyatlardan yani pahalılık var ama e, o da neden dolayı biliyor musun? Üretimden az dolayı. Hani atıyorum e, üretmiyoruz artık. Üretmeyen bir toplum olduğumuzdan dolayı yani. Fiyat da bundan dolayı yani. Fiyat, e, Trabzon şehri olarak da pahalı bir şehiriz. Yani bunlar diyeceğim.
Fiyatlar malum, malum belli. Fiyatlar biraz yüksek tabii.
Fakat yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yani mecbursun. Alacağını alacaksın, yiyeceğini yiyeceksin. Bir peynirli yüz lira olursa daha nesi kaldı bu işin yani?
Şöyle söyleyeyim, bu hakikaten hayat pahalı. Ben de geçen yaz tatile gidecektim Antalya'ya, çok pahalı diye gittim orada kendime bir yazlık aldım. Villa beleşe geldi tatilim yani.
Yani hiçbir şey yok. Biz, biz görüyoruz. Baktığımız kadar, görebildiğimiz kadar yapacak hiç kimsenin bir şeysi yok yani. Böyle yaşayacağız yaşayabildiğimiz kadar. Ne yiyebiliyorsak yiyebildiğimizi yiyeceğiz yani.
Söyledim, söyleyeceğim tek bir şey var. Herkes kendi ekonomisini kendi düşünecek, kendisi ayarlayacak. Başkasından ekonomi bekleyen insan böyle sürünür. Benim hiçbir ekonomi sıkıntım yok. Çünkü yeni fırın, ye, yeni fırında, yeni fırında peynirli yedim,
Tabii tabii Almanya emeklisi de onun için. Ha,
Onun, onun hiçbir şeysi
karnım doymuş.
bin beş yüz lira emekli maaşı alır, konuşma.
Onlar, o, o palavra. Kızım artık şimdi öyle bir zamana geldik ki herkes yorganına göre ayağını uzatmak mecburiyetindedir. Devletten, Hasan'dan, Hüseyin'den beklersen kaç kişiyi doyuracak devlet ki biraz. Anladın mı? O onlara, onlara da öyle kafa Çünkü, çünkü benim benim cebimde param olursa çocuğuma veririm.
Çok sağ olun.
Olmazsa kim ne vereceğim çocuğuma? Devlet de aynı bir baba. Ha ekonomi var, ekonomi sıkıntımız var, pahalılık var, her şey var, var, var. Ya ama bu e, bir sefer de bunun önüne gelir. Yani Avrupa nasıl ilerledi? Adamları çekti böyle şeye. Yani yarısı aç, yarısı tok. Ekonomisini düzelttikten sonra herkes aynı seviyeye gelir. Burada millet devletten zengin. Devletin yok ki parası var. Yani ben ben öyle düşünüyorum yani belki yanlış bir düşünmem ama yani gerçekten yani ben benim ekonomimi kendim düşünüyorum yani bakarım ya orada şeyde kireze seksen lira doksan lira bakarım orada doksan lira yirmi beş liralık yerden alıyorum orada kirez orada kirez.
şükür.